Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Melisa. Beni tanıyorsunuz zaten arkadaşlar, videomu izleyenler eskiden. Arkadaşlar yeni bir video attım. Kimsesiz, ailesiz hayata devam ediyoruz. Evimde birkaç değişiklik yaptım. Saçlarımı da değiştirdim. Burada çantalarımız var. Şimdi kısaca bir ev tanıtayım. Sonra onu geçeceğiz zaten eşya almaya. Bu çok da video sayılmaz. Şurada çantalarım var. Burada kırmızı kalemim, işte lazım olan şeyler var. Burada kitap, burada kalem kutum, burada boya kalemleri var. Burada tabletim var arkadaşlar. Burada ışık, gece lambası var. Burası küçük bir mutfak. Burası zaten giriş gördüğünüz gibi. Böyle buraya giysi odası yaptım. Birkaç şuraya kıyafet alacağım. Ve burası da mutfak diyordum. Tuvalet arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi. Ben bir üstümü değiştireyim. Sonra da bir evimi eksikler var. Şuraya diş macunu, diş fırçası falan alacağız arkadaşlar. O yüzden ben giyinip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar giyindim. Hava çok soğuk olduğu için birazcık yani ben de bunu giydim. O yüzden şimdi çıkacağız. Ben bir çanta alacağım. Hangi çanta alsam? Şunu alayım. Şöyle. Ay. Paraları koyalım. Evin anahtarını koyalım. Şeyden aldım. Şu değişik olan yerden aldım. Yani çok kocaman aldım arkadaşlar. Hediye olarak alabilirsiniz. O zaman şimdi gidelim. Evet arkadaşlar geldik. Merhabalar. Merhabalar, bir şey mi istiyordunuz? Hemen tamam geçin. Bir tane poşet alabilir miyim? Buyurun. Ay teşekkürler. Evet arkadaşlar şimdi kıyafet alalım birazcık. Şöyle yapalım. Tamam, ben şu kıyafeti çok beğendim arkadaşlar. Direkt alıyorum. Elbiseyi de alacağım. Ay bu değil. Şu elbiseyi de bayıldım. Bunu da alacağım. Şöyle şuraya bakalım bir de. Bir de bu elbise varmış. Ay, bunu da alalım. Giyeriz arkadaşlar. Burada da güzel şey var. Bunu ben bir giyip geleyim en iyisi arkadaşlar. Arkadaşlar giydim ve hiç beğenmedim. O yüzden bunun aynısından evde var bende. Buralara bakalım. Şu kıyafeti alacağım. Şu kıyafeti var mıydı? Vardı sanırım. Bunu almayacağım. Arkadaşlar burada bir şey, şuna bayıldım. Bunu alsam mı? Alalım arkadaşlar, belki bir işimize yarar. Şu kıyafeti alıyorum. Bir de bunu alıyorum. Bir de bunu deneyelim. Bunu da alacağım arkadaşlar. Okula giderken giyeriz. Şimdi bir yer daha gidecektik. Hemen oraya da gidelim.
Ay. Evet akşam markete geldik. Şöyle bir gezelim bakalım. Ay. Arkadaşlar buradan dediğim gibi diş macunu, diş fırçası falan alacaktım. O yüzden ben şimdi şuna hemen alayım. Bir dakika ben hemen şuradan bir para çekeyim arkadaşlar. Şöyle paramızı da çektik derken yanında benim param vardı arkadaşlar. Şöyle yine de ben koyayım. Tamam. Diş fırçası ve diş macunu alacaktım. Bundan mı alsam? Şöyle şunu poşetin içine koyayım. Şimdi bunu da bu ne? Gerçekten merak ettim bunu. Bunu bilenler yoruma yazsın. Evet arkadaşlar şimdi bakayım bir başka bir şey alacak mıyım diye. Bir tane meyve suyu alalım. Bir de reçeller var burada. Reçel alalım. Cips de alalım. Cips cips. Bir de şunlardan. Tamam. Kasiyer kimse yok galiba akşam. Ben yine de şöyle şuraya parayı bırakayım. Sonra alırlar. Da şöyle kutu içine koyalım. Tamam. Şimdi telefon almaya gideceğiz arkadaşlar. Buradan bir şey alsak mı? Buradan bir şey almaya ihtiyacımız yok. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu telefonu alacağım. Arkadaşlar şöyle çantaya koyalım. Bir de ben şu bilgisayarı beğendim. Bunu ben bir hediye paketi yaptırayım. Kimse yok yine. Şöyle üstüne koysam bunu. Evet. Para var burada. Parayı vereyim de. Heh, şöyle koydum. Arkadaşlar koyulmuyor. Olsun arkadaşlar şimdi dediğim gibi bu şapkayı aldığım yere gidiyoruz. Pastacıya gidiyoruz arkadaşlar. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar buraya geldik. Selam. Merhaba arkadaşlar, buyurun. Teşekkürler. İşte bu şapkayı buradan almıştım arkadaşlar ama geri koymayacağım. Çok güzel bir şapka çünkü. Evet. Geldik buraya arkadaşlar. Şunu alalım. Hatta şunu içine koyalım. Koyulsam arkadaşlar koyulmuyor ya. Neyse şu şurada kalsın. Şimdi alayım. Çok güzel bir ışık varmış. Bunu alsam mı? Yok, benim de gece lambam var. Neyse onu atarım, bunu alırım arkadaşlar. Benim genel şapkanın rengi yani. Aa, orada bir kart var arkadaşlar. Bu kartı da alacağım. Burada kalem de var. Bunu yazarken okula götürürken alırım arkadaşlar. Bakalım bakalım. <gasps> Şu fenere bayıldım ama almayacağım. Evet arkadaşlar şunu şöyle alalım. Işık da güzelmiş. İstiyorsanız buraya gelip alabilirsiniz arkadaşlar. Başka güneş kremi varmış da yani biz daha kış şu an arkadaşlar zaten. İlkbahar yaz. O yüzden arkadaşlar gitmeyeceğimiz için almayayım boşuna. Şuralara da bakalım.
Yedik arkadaşlar, gerçekten muhteşemdi, muhteşemdi. Bir daha bakalım. Bir de bu ışık varmış. Bu ışığı da alayım ben. Bir de bilgisayarı alacağım. Aslında bir bilgisayar almıştım ama şimdi ben mısırlı da var, bayıldım. Mısırlıyı da alalım ve şimdi arkadaşlar gidelim. Neyse ben hemen gidiyorum arkadaşlar. Bay bay. Evde görüşürüz. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi ben şunları bir bırakayım. Şuraya gidip önce bir üstümü değiştireceğim. Sonra bu eşyaları alırım arkadaşlar. Pijama mı giysem? Yok. Burada benim bilgisayarım var. Şunu bir çöp. Bilgisayarla şu görmüş olduğunuz bilgisayarı ders için kullanacağım. Arkadaşlar şuraya bunu da koyacağım. Başka bir yere koyalım arkadaşlar. Nereye koyayım? Buraya koymayacağım çünkü tuvalette olmaz. Ben şuraya bir masa getireyim arkadaşlar. Buraya koyalım. Evet arkadaşlar getirdim masayı. Şimdi buraya koyacağım. Evet, burada kıyafetler var. Önce yiyecekleri bir boşaltalım. Şöyle yiyecekleri koyalım. Şöyle koyalım. Aa arkadaşlar çok özür dilerim, bir şey unuttuk. Ellerimizi yıkamayı unuttuk arkadaşlar. Şöyle ellerimizi yıkadık. Tamamdır. Şunu da şuraya koyalım. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi bunları yiyecekler vardı. Ay. Şurada birkaç tane daha, şunları da çıkartalım. Diş fırçası bunu da mı almıştık? Daha fazla lazım. De şuraya koyduk. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuraya kıyafetleri yerleştirelim. Bunu zaten şuraya asacağım. Bunu da asalım. Evet arkadaşlar yeni bir tane daha şuna getirdim çünkü anca yetti. Evet bunlar da diş fırçası ve diş macunu. Böyle şuraya koyalım. Bunu da atalım çöpe. Çantamı boşaltalım. Şuraya paralar. Telefonumuzu odaya koyalım. Bu su dolduruyor mu? Evet arkadaşlar çok güzeldi. Biz bunu bardak olarak kullanalım. Şuraya koyalım arkadaşlar.
Koyalım. Tamam da odaya götürelim hemen. Işığı kapat yani. Daha sabah zaten. Şöyle çantamı koyalım. Şu ışığı atacağım ben çöpe arkadaşlar. Şu ışıkları şuraya koyalım şimdilik. Bayağı bir ışık da almışım. Bu çöpe gidiyor. Şu telefonumu buraya koyalım. Bunu da çöpe atalım. Şöyle. Tamamdır. Şuraya koyalım. Bunlar da şeylermiş. Şöyle. Ay. Çok gitmesin. Anahtar buraya gidiyor. Anahtar şapkaya gitme. Tamam. Evet. Paraların yanına da kartımı koyayım. Acaba ben şunu şöyle yapalım. Bir daha işimize yarar daha çok. Ha, şimdi daha iyi oldu. Evet, son bir şey kaldı. Bunu da şöyle kalem yerimize koyalım. Tamam. Şunu da şöyle gitmeyeyim boşuna. Tamam. Arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.